Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Ne videosu çekiyoruz Salim?
Balkondan son çıkan kazanır.
Arkadaşlar ilk önce kura çekeceğiz. O da nasıl? on beş tane ürünümüz var. Herkes kura çekecek. Salıncak var, koltuk var, ısıtıcı var. Daha neler neler var arkadaşlar. Zorlaştırmak için kura yaptık. Şimdi herkes beşer tane ürününü çekecek.
Çok soğuk.
Kime ne gelirse ve bin T L'de büyük ödül arkadaşlar.
Oy.
Balkon çok soğuk. Şöyle de size etrafı gösterelim.
Manzara.
Arkadaşlar eğer bu serinin devamını istiyorsanız otuz bin like istiyoruz sizden.
otuz bin like.
Kral Şakir.
Şimdi kurayı Ali abiniz oraya koydu. Herkes gözü kapalı gidip seçip gelip kameraya gösterecek arkadaşlar.
Kamerayı gösterecek.
İlk önce kim çekecekse herkes.
Survivor.
İlk ben.
Ver. Taş kağıt makas.
Hayır hayır, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ana son. <laughs>
Ana değil baba. Ana değil baba.
Yeah!
Aa, ilk Kuzey.
İlk ben.
Gözü kapalı gidiyorsun.
Gözün kapalı.
Bak. Kameraya gelip gösteriyorsun Kur'an'ı.
Bak, bakarsa ben söylerim. Hadi hadi hadi.
Gel. Hadi hızlı.
Hadi hızlı.
Hızlı.
Lan.
Evet, ne geldi acaba?
O ne?
Sıcak süt.
Ya hayır ya, ben istiyorum.
Oo!
Şimdi sen de
Sıcak.
Koy kendininkini şu köşeye.
Salim. Koy kenara. Senin bölümün orası.
Salim bakma.
Yani onlar.
Salim bakar Meral, ona bak.
Gözünü kapat.
Bakma.
Sen çektin, sen çektin.
Ha ben koltuk istiyorum ya da salıncak.
Allah'ım ne olur koltuk gelirse yatacağım.
Çok güzel ürünler var ama.
Isıtıcı gelsin bir de.
Bere!
Bere.
Bere ne ya? Bere ne ya?
Bere. Şimdi ben de arkadaşlar.
Gidiyorum. Benimkini çekemem.
Ne olur.
<laughs>
Battaniye. <laughs>
Hayır.
Şimdi bence herkes uzun olur.
Battaniye.
Böyle dört tane çekip gelsin.
Hayır hayır hayır. Tek tek gideceksin.
Hayır Kuzey yürü.
Hayır, hızlıca hadi.
Kuzeyde. Yürü Kuzey hızlı.
Ayaklarım donuyor. Yemin ederim donuyor ayaklarım bak.
Evet.
Bir de akıllılık yaptım.
Is, ısıtıcı gelen yaşadı.
Akıllılık yaptım, iki kat giyindim.
Masa!
Masa ya. Olamaz. Benim istediğimi aldı.
Masa!
Yerine koysak masayı. Masayı yerine koy.
Masa!
Masayı diyorum. Masa.
Nu alle Davitamon één plus één gratis. Kruidvat steeds verrassend, altijd voordelig.
Masanın kağıdını. Bakmadın değil mi?
Bak bak. Dur. Telefon veya tablet.
Telefon veya tablet. Ya of ya.
İşte bu.
Şimdi ben de.
Telefon diyorum. Ama arkadaşlar bana kötü şeyler çıktı ya.
Hayır,
Bere ne ya? Bere ne yapayım? Şapkam var zaten.
Salıncak mı? Hayır, ne bu?
salıncak.
Kitap. Kitap artık.
Yeah!
<laughs>
Olsun, kitap okurum.
Gidiyorum, gidiyorum.
Kardeşim benim kral şarkı.
Mesela arkadaşlar bu bölümü kazanan bu bölüme giremiyor diğerleri.
Üç bölüm.
Evet, bura, bu salıncak bölümü ve bura.
Kuzey masa çıktı bura mı?
Evet, Kuzey orada duracak.
Su!
Su. Salim sende.
Ne bağırıyorsun?
Su. Bölümüne koy. Karıştırma.
Cips.
Cips işte bu.
Bende.
Kuzey üzüldü cipsine.
Bende. Bak bakmıyorum ha. Hadi. Hadi. Çadır. Ya of, çadır kurmak
Kuzey.
Gidiyorum. Hadi Yusuf benim çıksın lütfen.
istemiyorum ben ya.
Çadırı kurmazsan kurmayabilirsin.
Evet.
Ya tamam, çadır kurmayacağım.
Tamam.
Boşa mı çıktı?
İstemeyen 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 istediğini yapabilir.
Çadırın yerine halı alabilir miyim? Halı alabilir miyim? Bir tane halı. Oraya geçer.
Açılmıyor arkadaşlar.
Olabilir, tamam. Çadır yerine sana
Kol. Kol.
Halı.
bir tane kilim veriyoruz.
Koltuk mu?
Koltuk çıktı.
Kol, kol yazıyordu.
Hayır, kol, kol olmaz.
He, kol çıktı.
<laughs> Kameraya göster ama Kuzey. Koltuk.
Koltuk!
Koltukla masa komple Kuzey'in.
Oo!
Aa!
Salıncak hadi.
Kuzey, bir de ısıtıcıyı alırsan düzen hiç bozulmaz.
Salıncak.
Aynen.
Isıtıcı mı?
Ya olamaz.
Isıtıcı.
En şeyler bana.
Bittim, bittim.
Arkadaşlar kime en güzel ürünler geldi, kime en kötü yazar mısınız?
Bana, bana.
Ben de.
Kuzey son.
Salıncak gelsin.
Isıtıcı geldi. Hiçbir şey istemiyorum. Salıncak bana gelsin.
Nerede? Heh.
Bak.
Bakın, bakın, bakın.
Bakıyor baktı. Baktı tekrar karıştıracağız.
Bakmadım.
Ondan salıncak çıkarsa.
Bakmadım.
Gidip bak.
Salıncak. Hayır bakmadım.
Devam. Git tekrar.
Bakmadım.
Tamam geç geç baksaydın.
Salıncak.
Ben ne dedim? Gözü kapalı gideceksiniz.
Salıncak. Ben böyle de.
Baba salıncağı aldı, ben yerde mi yatacağım?
Bana ne?
Senin bölüm bura herhalde.
Sen de halı alır. Ay ben halı alabiliyorum. Halım var orada zaten.
Halı senin, çadırla değiştirdin.
Halı.
Hop, hemen. Armut koltuğu.
Çocuğun şansına bak.
Yeah.
Şu bak bana oturacak yer kalmadı.
Isıtıcıyı sen aldın değil mi?
İkisi de benim.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Hayır, yürü.
Ama Kuzey'in fazla oluyor.
Şey yapabiliriz. Mesela ben sana ürünümü veremiyorsun.
Hayır, ürün vermek yok. Balkondan son çıkan kazanır.
Tamam.
Üşüyen çıkar.
<laughs> Başka bir tane kaldı.
Ben çekeyim hadi.
Sandaviç yazmışlar.
Sandviç.
Sandaviç.
<laughs>
Bu son ürün niye ki acaba?
Sandaviç.
Sandviç. Sandviç.
Sen niye çekiyorsun?
Ben en son mont.
Tamam. Kime taş kağıt makas yap? Tamam, taş kağıt
Mont.
Hayır, Kuzey çekiyordu en son.
makas. Hayır.
Ben ben en sonuncu benim.
Herkese herkese eşit dağıtıldı. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa montu alacak öyle.
Hayır canım, beş tane bana, beş tane sana, beş.
beş beş on beş.